Merhaba arkadaşlar, ben Sabri eganzegan. Vlog'un başka bölümüne daha hoş geldiniz. İkinci bölüm, ikinci hafta, ikinci bölüm, iki, her türlü iki. Değişen bir şey yok, üzgünüm. Her neyse, şimdi o zaman ne yapalım? Çok az soru var, cevaplamayı planladım çünkü gelen soruların çoğu yani şunu çeker misin, bunu çekecek misin, şunu yapar mısın, bunu yapar mısın falan diye. O tarz soruları cevaplamıyorum. Bu tarz vloglarda kaç defa söyleyeceğim. Biraz daha hani farklı şeyler sorarsanız daha mantıklı olacak. Hani bu vlogda soruları düzgün cevaplayacağım. O yüzden hani şunu çeker misin, bunu çeker misin falan tarzında sorular değil de ne bileyim biraz sonra cevaplayacağım sorular gibi sorular sorarsanız sorularınızın cevaplanma ihtimali daha yüksek. Neyse, en baştan başlayalım. Bu arada evet, defter kullanıyorum. Evet, telefondan sorulara bakmakla falan. Ben biraz daha düzenli bir adam olmayı tercih ettim. Neyse, Can Saydam sormuş ki abi NBA'yi ne zamandır takip ediyorsun ve hangi takımı tutuyorsun diye. NBA'yi ne zamandır takip ediyorum? Sanırım 2002-2003 sezonundan beri takip ediyorum NBA'yi. Evet. San Antonio Spurs'un şampiyon olduğu sezonda o. Yüzüğü aldı, kupayı aldı. Sezonda evet. Ondan sonra 2003-2004 sezonunda Lakers'ın Detroit'e 4-1 ezilmesi var. O zamandan beri NBA'yi takip ediyorum ve tuttuğum takım Seattle Supersonics'ti. Supersonics artık nasıl telaffuz ediliyor tam da emin değilim. Tuttuğum takım Seattle Supersonics'ti ama takımın yeni sahibi takımı Oklahoma'ya taşıdığı için hani ben de Seattle Supersonics'i tuttuğumdan dolayı şu an takımsızım. Ama yani bilmiyorum, Golden State Warriors ve Sacramento Kings'e karşı böyle bir sevgim var. Her zaman da oldu hani. Yani benim için Seattle'dan hep sonra gelmişlerdir. Tabii Dwyane Wade geldiğinden beri 2003-2004 sezondan beridir de Doğu takımım Miami Heat. Evet, öyle de bir şey var. Her zaman iki takım tutarım NBA'de, bir Doğu bir Batı. Bu sezon Golden State'le yine Miami tabii ki de. Yani Miami'de kimin olup olmadığı önemli değil. Dwyane Wade'le başladım. Miami yani benim için değişmiyor. Bora ile biraz kişisele girmiş ama onun tatlı birkaç avatarı için affediyorum. Evin düzeni mi değişti diye sormuş. Evet. Yani en azından benim odamın düzeni değişti. Yani birkaç şey aldım kendime yeni. Biriktirdiğim paralarla falan televizyon aldım.
O yüzden biraz değiştirmek zorunda kaldım. Televizyonu böyle koydum çünkü şu tarafta bilgisayar var. Hani eğer PlayStation'dan kayıt ya da canlı yayın yapacak olursam daha rahat olsun diye. Arada şu tarafta yığınla kablo var. Hani şurada bir kısmını görüyorsunuz. Şöyle çekilirsem bakın şuralarda kablo var. Orada kablolar başlıyor. Artık nereye kadar hani bilgisayarın arkasını falan hiç boş ver, siz düşünmeyin. Batuhan Karasülük sormuş ki 2-3 tane arkadaş da bu sorunun bir kısmını daha sormuş. O yüzden tek soruda cevaplayacağım. En iyi beşli ya da inceleme videoları gelecek mi diye. Gelmesini çok istiyorum. Hani gerçekten en iyi beşli ve inceleme videoları yapmak istiyorum ancak yani bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum o serileri hani ne kadar sürekli devam ettirebilirim, özellikle en iyi beşli, çünkü bir yerden sonra tıkanır hani insan. Hani hep yani beşli bir yani liste çıkarmak zor olur. İnceleme videolar benim için niye zor onu anlatayım. Bende bir problem var. Ne zaman şeye başlasam böyle hani ne bileyim inceleme videosu falan ya da başka bir video, hani planlı bir video yapmak istesem hani metnini yazıyorum ve o kadar. Yani metni yazmış oluyorum. Yani ne ondan sonrasını çekiyorum, hani ne şeyiyle uğraşıyorum, ses kayıtlarıyla, ne hani onu o video yapabilmem için gerekli içeriği kaydını alıyorum. Bunu çözmem lazım. Çünkü aklımda çok harika bir video fikri var. Her ne kadar sizin nefret ettiğiniz bir oyunla da alakalı da olsa çok güzel bir video serisi var aklımda. Umarım onu da bir ara halledebilirim. Ve bu haftanın son sorusu Mikail Bayrak sormuş. Demiş ki eskiden PC oyuncusu olduğunu söylüyordun. Artık PC oyuncusu musun, konsol oyuncusu musun diye bir soru sormuş. Bu gerçekten zor hani biraz cevaplaması. Çünkü ben yani her şeyde oynuyorum oyunu. Şu sıralar konsol oyuncusuyum. Niye? Çünkü yeni nesil konsol var elimde. Oyunlar genelde onu alıyorum. Elimde eğer bilgisayar olsaydı, yani bilgisayar var tabii. Ayrı yani elimde oyun oynayan, adam akıllı oyun oynayabilecek bir bilgisayar olsaydı bilgisayar oyuncusu olurdum. Çünkü hani en azından multi platform oyunlarda bilgisayar oyuncusu olurdum. Çünkü yani Herkesin kabul etmesi gereken bir gerçek var ki bilgisayarlar her zaman konsollardan daha iyi performans verecek. Hani artık bu gerçekten kaçmaya gerek yok. Ama ben yine de konsol oyunculuğunu seviyorum. Çünkü hani basıyorsun hop açılıyor oyun. Yani herhangi bir problemle uğraşmıyorsun. Yani bilgisayarda ben çok sıkıntı çektim ki hala çekiyorum. Şu sıralar hani bilgisayarda can sıkıntısından biraz Max Payne oynayayım dedim. Max Payne 3'ü. Sevdiğim aksiyon oyunlarından biridir bu arada. Ve hani çok fazla sorunla karşılaşıyorum ya. Hani oyunu açıyorum, işte yükleniyor, işte ana ekrana giriyor, işte hani şu şeyden hani loading'den şeye geçiş var ya, ana menüye geçiş. Orada oyun çöküyor. 2-3 defa daha deniyorum. Artık neyse birinde oluyor. Giriyorum oyuna. İşte oynuyorum, oynuyorum, oynuyorum. Sonra yeter diyorum, biraz mola vereyim. Tam oyundan çıkacakken, ana menüye dönecekken çat. Yine oyun hata verip kapanıyor, çöküyor. Ne bileyim, bilgisayar oyunculuğu biraz hani bunlarla yani hani çoğunuz yaşamıyor olabilirsiniz ama benim başıma çok fazla geliyor böyle şeyler. Hani beni bilgisayar oyunculuğundan biraz da iten şey oydu. Bilmiyorum. Belki benledir alakalı problem. Kelimeleri yanlış yere koydum. Benle alakalıdır problem. Problem benle alakalıdır. Problem benimle alakalı. Neyse. Dediğim gibi hani bilgisayar oyunculuğu güzel, hoş eğer paranız varsa. Ve aslında ne yalan söyleyeyim, şu sıralar hem bilgisayarda hem işte de konsolda oyunlar oynuyorum. Yani şu an bilgisayarda H1Z1 var, Cities Skylines var. Başka ne oynuyorum? Audio Surf'u sürekli oynuyorum. Hani bilgisayarda oyunlarım var, konsolda oyunlarım var ama şu an ağırlıklı olarak konsolda oynuyorum. O yüzden bunun net bir cevabı yok maalesef. Neyse, soruları cevapladığımıza göre şimdi videolara geçelim. Videolar, videolar, videolar. Nasıl gidiyor? Güzel gidiyor. Vallahi takır takır getiriyorum videoları. İkinci hafta herhangi bir problem çıkmadan. Umarım bu vlogda da problem çıkmaz. Çünkü gecenin 4.30'unda çekmeye başladım. Bilmiyorum. Gelir herhalde. Videolar geliyor. Her gün bir tane olmak üzere video geliyor. Elimden geldiğin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Çünkü şu an hani uzun bir moladan sonra, yani evet mola diyebiliriz. Uzun bir moladan <laughs> sonra tekrar döndüm. Hani direkt hop diye her videom yüklendiğinde çat 5000 izlenme, 10.000 izlenme, ne bileyim 4500 like falan, hani öyle şeyler beklemiyordum. Bunun olmasını bekliyordum. Daha az izlenme falan.
Yani gayet doğal. Niye video çekmeyince insanlar izlemeyi bırakır? Doğaldır bu. Benim hani öyle bir niyetim var mı artık hani daha çok izleneyim, daha çok abonem olsun falan diye? Yok. Ben şu an elimdeki Allah'ım ne kadar iğrenç bir laf o. Nasıl diyebilirim <laughs> onu? Ben şu an beni hala izleyen insanlara video çekiyorum. Hani 4 yıl izlemişsin, bundan sonra da izlersin herhalde kafasıyla çekiyorum videoları. Hani benim niyetim yok. Daha fazla kişiye hitap etmek için olmadığım bir şey gibi olma. Kalsın. Yani. Hani YouTube'dan sonuçta artık öyle büyük bir maddi beklentim falan da olmadığı için şu an sadece eğlencesine ve sizleri eğlendirmek için <laughs> yapıyorum bu videoları. Başka bir amacım yok gerçekten. Onun dışında aklımda bir iki tane şey var. Video bir iki tane değil aslında, bir tane oyun var videosunu çekmek istediğim. Onu canlı yayında da oynayabilirim, bilmiyorum. Life is Strange diye çok ilginç bir oyun var. Biraz böyle Walking Dead'i falan anımsatıyor. Daha hiç oynamadım. Hani hiç açmadım. Bilgisayarda aldım, kurdum ve duruyor. Türkçe yamasını da indirdim tabii doğal olarak. Türkçe yaması hani olup olmadığına baktım ilk önce. Çünkü PlayStation 4'te gördüm ilk önce. Orada alıp çekecektim. Sonra baktım dur bilgisayarda varsa onun kesin Türkçe yaması da vardır. Dedim bilgisayarda alayım. Belki videosunu falan da çekerim. Ya da canlı yayında oynarım diye. Öyle de bir şey olabilir hani Life is Strange oyununun. Şu an episode 2'si çıkmış sanırım onun da. Bilmiyorum, bakacağız artık. Benim hoşuma gitti şahsen, hani oyunun böyle videolarını falan izledim. Bilmiyorum, eğer sizin de ilginiz varsa oyuna hani ya da güzel bir oyunsa hani öneriyorsanız oynamamı söyleyin. Canlı yayında oynarım ya da videosunu çekerim. Bu serilerden biri bittikten sonra, evet bu seriler bitmeden herhangi bir şey çekmek gibi bir niyetim yok. Gel gelelim canlı yayınlara. Canlı yayınlar ne oluyor, ne yapıyorsun, nasılsın, iyi misin diye soruyorsunuz. Yok, sormuyorsunuz aslında ama yani canlı yayınlar ne oluyor, ne yapacaksın? Canlı yayınlar hani yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ama geçen hafta da dediğim gibi canlı yayın hani takvimi çok dolu. Hani herkesin canlı yayını var. O yüzden hani tek boş günler hani canlı yayınlar için çarşamba. Ben de işte dün, siz bu videoyu izlerken aslında bana da dün oldu artık. Dost abiyle beraber Bloodborne'a girdik. PlayStation 4 Exclusive oyunu. Harika bir oyun.
Hani Dark Souls'u, Demon Souls'u biliyorsanız o hani aynı oyun. Ve gerçekten harika bir oyun. Hani ben Dark Souls'u pek sevmedim çünkü ne bileyim öyle orta çağ falan geyikleri ne bileyim biraz şey de aslında yani bu da orta çağ ama hani biraz daha böyle canavarlı falan, hani canavarlı derken dur kurt adamlı falan böyle steampunk'ımsı. Ha, doğru kelime bu mu bilmiyorum. Pek de steampunk'lık bir havası da yok oyunun. Bilmiyorum oyunun evreni ama çok ilgi çekici. Onun hikayesini falan bir ara araştırıp okumak istiyorum. Çünkü gerçekten ilgimi çekiyor. Ve nasıl oldu bilmiyorum ama dün canlı yayında ilk boss'u dövdüm tek başıma. Nasıl oldu bilmiyorum. Gerçekten en ufak bir fikrim yok. Şurada bir yerde bir şey koyacağım. Şurada bir yerde olacak. Bir resim olacak burada. Oraya tıklayarak o boss'u nasıl dövdüğümü izleyebilirsiniz. 13 defa öldüm ona. Gelirken geldiğimde de 1-2 defa öldüm işte. Toplamda 13 defa öldüm. Hani güzel, oyun güzel, sevdim, öneririm. PlayStation 4'ünüz varsa mutlaka alın, oynayın. Şu an PlayStation 4'te olan hani bence, bakın bence diyorum lütfen, o şu daha iyi, bu daha iyi falan diye gelmeyin. Bu benim kendi görüşüm. Şu an PlayStation 4'te olan en iyi exclusive oyun. Bir de Drive Club diyebiliriz aslında yarış oyunlarına ilginiz varsa. Ama yani ne bileyim diğer exclusive'lerden hani Last of Us, Infamous ve Killzone, ki bunları dediğim için bayağı küfür yiyeceğim ama hani oynanışları o kadar bana tuhaf geldi ki oynayamadım oyunları. Öyle yarım bıraktım hani. Öyle kaldı oyunlar. O yüzden o yani Last of Us'ın hikayesi iyidir, ne bileyim Infamous harikadır ya da Killzone şu ana kadar ki en iyi FPS'tir. Ama yani oynanışları bana göre gelmedi. Hani oynanışları bana göre değil de o yüzden yarım bıraktım oyunları. Öyle hani Killzone falan yani onlar sarmadı beni. Hani beni saran oynanışa sahip oyunlar işte Bloodborne, Destiny doğal olarak hani bu kadar oynadığıma göre ne bileyim yani o ikisi geliyor şu an hani yeni oyunlar arasında. Şu nesildeki oyunların oynanışları biraz tuhaf. Bilmiyorum, benden kaynaklı da olabilir. Ben sevmiyorum belki. Bana göre değil. Bilmiyorum. Ama Forza Horizon 2'nin oynanışı çok iyiydi.
Özlüyorum vallahi hala. Neyse, bu kadar oyunlardan falan bahsetmişken hani ilk önce Life is Strange'den birazcık bahsettim. Sonra Bloodborne'dan bahsettim. Sonra oradan Bloodborne'un PlayStation 4 Exclusive olmasından kaynaklanarak da PlayStation 4 Exclusive'leri en azından oynadıklarımı pek sevmediğimi dile getirdim. Şimdi birazcık Cities Skylines'dan bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten bahsedilmeyi hak eden bir oyun. Çünkü SimCity'nin olması gereken bir oyun. Hani SimCity vardı ya, hani ben bir ara videolarını çekmiştim. Ha işte SimCity aslında o videolardaki gibi değil de Cities Skylines gibi olması gerekiyordu. Ama işte <laughs> Cities Skylines bana göre çok detaylı. Hani oyunu aldım, açtım ve hani bir şey gibi bekliyordum. Birazcık daha SimCity'msi gibi. Ama SimCity resmen casual kaldı oyunun yanında. Hani bu oyunun yanında çok casual kaldı. Gerçekten hani bu oyun bir simülasyon, simülatör. Artık nasıl diyorsanız, ne demek diyorsanız, ne demek diyorsanız. Nasıl demek istiyorsanız. Hani gerçekten çok detaylı bir oyun. Hani gerçek bir şehir simülasyonu, olması gereken bir şehir simülasyonu. Hani ulan şeyi koyuyorsun, kanalizasyon şeyini koyuyorsun, hani milletin işte nasıl kibar dille söyleyebilirim, dışkısını falan hani <laughs> suya atmak için ulan koyuyorsun. Hani SimCity'de şey yapman, yol yapman yetiyordu. Yok, bunda boru döşüyorsun. Su, onda da boru döşüyorsun. Elektrik şey çekiyorsun, direkler çekiyorsun. Yıl olmuş 2015, ne direği, yoldan geçir kardeşim. O kadar da <laughs> detaylı yapmanıza gerek yok. Ama yani gerçekten şehir simülasyonu hastası oyunlar için mükemmel. Hani bana çok şey, yani hardcore geldi biraz. Bilmiyorum, elim alışınca herhalde biraz daha iyi oynarım SimCity gibi ama dediğim gibi ilk önce biraz elimin alışması lazım. Her şeyini bir çözmem lazım. Çünkü hani şehri mutlu edemiyorum. Şehir beni sevmiyor. Oyunun bana ilk verdiği achievement'lardan biri hani unpopular major mı ne, öyle bir şey ya. Hani direkt sevmediler beni. Direkt o achievement'ı da ya da gitti. Millet nasıl böyle iyi başlıyor oyuna gerçekten bilmiyorum. Ama dediğim gibi hani gerçekten harika, gerçekten detaylı bir şehir simülasyonu oyunu Cities Skylines. Fazla da pahalı değil, 31 lira. Niye 31 lira bilmiyorum. Steam'de öyle tuhaflık var şu an. Hadi bazı oyunlar 31 lira. Her şey 31 lira. Bir gönderme mi yapıyor anlamadım gitti ama dediğim gibi fiyatı gayet uygun, öneriyorum.
Ben de artık vlogu bitireyim. Bayağı konuştum. Bu hafta neredeyse yarım saate yakın konuştum. Bilmiyorum, umarım bu kadar konuşacak şey olur her hafta. Şimdi da saat 5'te bunun düzenlemesi, renderlaması, bir de yüklemesi var. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşmayın. Vloglar bizim aramızda. Her zaman dediğim gibi. Bir sonraki vloga kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.